An itibariyle hastanede e, yaklaşık iki kişi var. Onların da e, tedavileri görülüyor. Onlar da taburcu edilecekler. Beklentimiz o yönde. Biraz önce e, Çayeli merkeze de baktık. Hakikaten bölgede son zamanlarda yağan en yoğun yağış olarak değerlendirilebilir. Ölçü olarak şöyle söyleyeyim. Geçen hafta Trabzon'da olmuştu. altmış altmış beş kilogram yağmıştı. E, oysa bu hafta burada yağan yağmurun miktarı iki yüz altmış iki iki yüz altmış üç kilogram. Yani geçen haftanın neredeyse dört dört buçuk katı bir yağmur yağdı ve belli bir zaman diliminde yoğunlaştığı için hem yukarıdan dağlardan rusubatın gelmesine, toprağın gelmesine, aynı zamanda da derelerin taşmasına sebebiyet teşkil etti. Elbette ki arkadaşlarımız AFAD başta olmak üzere, sağlık ekiplerimiz başta olmak üzere, belediye ve il özel idare ekiplerimiz başta olmak üzere hem e, gerekli hasarların kaldırılması, aynı zamanda da e, rusubatın getirdiği hasarların ortadan kaldırılması konusundaki çalışmaları devam ediyorlar.